Akıl aslında Hülya Hanım çok güzel tarif etti. Yani bazen akıl derken doğuştan gelen, her insanın doğuştan gelen mantık yürütme kabiliyetiyle varabileceği kısmına dikkat çekilir. İşte mesela herhangi bir deney gözlem olmadan da zihnin doğuştan gelen yetenekleriyle bir çıkartılabilecek kısmı vardır. Bir kısmı da bizim işte dış dünyadaki bilgileri mantık çerçevesinde organize etmemizle oluşan belli şeylerdir. Yani daha çok işte bilimde kullanılan ikincisidir. Diyelim matematikte kullanılan, diyelim o daha çok birinciye atıf yaparak gösterdiğimiz kısmıdır. Ama akıl iman ilişkisine ben bir şeye dikkat çekmek istiyorum.
Evet.
Yani sizin de galiba sorduğunuz şeylerden biri oydu demin.
Evet.
Şimdi iman emin olmak demek. Aslında İngilizce'de faith kelimesine baktığımızda da böyle görüyoruz. Yani bir zihin hali, emin olma hali. Akılsa o şeyin yani ulaştığımız bilginin nasıl olduğuyla ilgili bir şey atıf yapıyoruz daha çok akıl derken. Mesela iman akla da dayanabilir. Yani sizin o zihninizdeki eminlik halini akılla da oluşturabilirsiniz. Aslında akıl dışında ne bileyim ailenizden duyduğunuz için de emin olabilirsiniz. Veyahut da sezgilerinizle de ona varabilirsiniz. Yani o yüzden böyle baktığımızda iman o zihnindeki bir emin olma halinin olup olmamasıyla alakalı bir şeydir. Akılsa onun temelinde neyin olup olmadığı ile ilgili bir şeydir. Onun akıla dayanıp dayanmadığı. İman pekala akla dayanmadan da bir iman olabilir ama tamamen akla dayalı da bir iman olabilir. Ha böyle düşündüğümüz zaman akıl imanın alternatifi bir şey değildir. Yani alternatifi bir şey değildir.
Akıl imanın alternatifi değildir.
Yani iman bir emin olma halidir, ondan baştan söylemek gerekirse. Akıl mesela o emin olmayı sağlayan unsurlardan biri olabilir. Ama pekala akılsız da bir iman olabilir. Çok yani akıl yürütmeye dayanmayan. Nasıl olabilir? Ailesinden duyduğu için hiç akıl süzgecinden geçirmeden bir insan emin olabilir. Yani akıl olmadığı bir iman hali olabilir. Ama yine de dediğin gibi bir alternatif değil. Yani imana ulaşmadaki yöntemlerden bir tanesi akıl. Ve yine ben burada Hülya Hanım'ın demin dediği bir şeyi de çok önemli buluyorum. Yani özellikle bir kelamcının da karşısına biri geldiğinde şöyle bir soruyu da pekala sorabilir. Diyebilir ki kardeşim ben niye İslam'ı diğer dinler arasından seçiyorum? Mesela Hindular diyelim ki belli tanrılara tapıyorlar. Birden çok tanrıya tapıyorlar. Veyahut da belli mitolojilerde dağların tepesinde tanrılar vardı eskiden. Birçok mitolojide buna benzer tanrı anlayışları vardı. Şintoizm'de güneşin tanrısal bir özelliği olduğu düşünülüyor. Ben mesela niye böyle bir inancı değil de tek Allah'ın olduğu evrenin her tarafını yarattığı bu Allah'ın duaları işiten bir tanrı olduğuna inanacağım? Mesela böyle bir soru gelebilir. Mesela bunu neyle temellendireceksiniz eğer akla atıf yapmazsanız? Şimdi bu dinler arasında dini seçerken yani sonuçta biz bir yerde akıl lazım. Bundan sonra dinin içine girdiğimizde İslam'ın mesela yorumlarına baktığımızda karşımıza farklı İslam yorumları çıkıyor. Bunların hangisinin bence en sağlıklı olduğunu anlamak gibi bir süreçte de yine karşımıza bence en önemli yardımcımız akıldır.
O yüzden baktığımızda yani bizim dinsel bir tercihimizi yaparken sonra o dinin içinde de yine o dini nasıl anlamalıyım gibi farklı tefsirler arasında tercih yaparken veya dinin içindeki farklı yöntemler arasında tercih yaparken bence bizim en önemli yardımcımız akıldır.
Yani akıl olmadan din oluyor mu, olmuyor mu?
Akıl olmadan din olur ama Kur'an'ın koyduğu mesela şöyle bir insan doğuştan ailesinden duyduğu için hiçbir akıl süzgecinden geçirmeden bir dine inanabilir. Yani buna daha çok bizim literatürde hani taklidi iman derler. Böyle bir şey mümkün. Ama Kur'an'ın koyduğu idealler açısından bakarsan bu Kur'an'ın koyduğu idealleri gerçekleştirmiyor. Mesela İslam'ı inkar edenlere mesela Kur'an genelde şöyle bir yaklaşım sergiliyor. Diyor ki yani siz sadece atalarınızdan bunu bulduğunuz için işte inanıyorsunuz.
Evet.
Ya atalarınız hiçbir şey akledemediyse? Kur'an yani orada akla doğruya ulaşmada bir kriter olarak koyuyor. Yani bana yani en azından ben şöyle topluca koyarsa bana göre yani Kur'an'ın ortaya koyduklarından yola çıkarak ki bunların her birinin içinde akıl vardır. Yani üç tane önemli doğruya ulaşmamızda yere Kur'an'ın bizi gönderdiğini düşünüyorum. Ama bunların üçünün içinde de bence akıl var. Birincisi vahyin kendisi. Yani Kur'an'ın bizatihi kendisi Allah'tan gelen mesajıyla bizi doğru iletiyor. Ama bu vahyi anlamamız için de bir yerde akıl lazım. İkincisi evren. Kur'an'da çok fazla yerde evren üzerine düşünmek, evrenin nasıl başladığına, yaratıldığına bakmazlar mı, geceyle gündüzü işte arka arkaya gelmesi düşünmezler mi tipi ayetler var.
Örnek almak, evet.
Üçüncüsü de insan fıtratı, yaratılış. Ama bu üçünü de değerlendirmekte, her birini bizim değerlendirmemizde bence yine akla ihtiyacımız var. Ve ben eğer ki sağlıklı bir değerlendirme yapılırsa, yani Kur'an doğru bir tefsir biz yaparsak, sonuçta şunu da unutmamamız lazım. Allah Kur'an'ı vahyetti ve Kur'an'a biz güvenimizi tam verebiliriz. Ama tefsirler insani unsurlar. Bu yüzdendir ki farklı mezhepler var, farklı görüşler var.
Onların evet o mezhep, tarikat.
O yüzden biz mesela eğer ki doğru bir tefsir olursa bence, evreni anlama faaliyetinde de doğru bir bilim olursa, çünkü evrenin kendisini Allah yarattı ama bizim bilim insani bir faaliyet, pekala içinde yanlış olabilir. O yüzden o faaliyetimiz de bizim doğru olursa, fıtratı anlamada da yine felsefe ve psikoloji gibi alanlar önemli. Bence oradaki yine psikoloji ve felsefe faaliyetimiz fıtratta doğru olursa, yani fıtratın, evrenin ve Kur'an'ın hiçbirinin çelişmeyeceğini, çünkü insanın fıtratını veren Allah, vahiy gönderen Allah, evren de bizzat Allah'ın yarattığı olduğu için bunlar arasında bir uyumun olduğu kanaatindeyim.